Değerli seyirciler, bugün Trabzon'un Düzköy ilçesindeyiz. Burada şu an pazar kurulu ve buradaki halkla Düzköy'ün sorunları hakkında röportaj yapacağız.
Vallahi Düzköy'ün şu anda sorunları, ben Akçaabat'tayım.
Evet.
Yani Akçaabat, ha dışarıdan gördüğüm kadarıyla Düzköy ve yani oturum bakımından fevkalade, havası bakımından fevkalade bir yer.
Gördüğünüz, dışarıdan gördüğünüz nedir? Evet.
Ama biraz daha Düzköy'ün nasıl söyleyeyim yani belediye çok aktif çalışıyor burada. Yani belediyeden çok memnunuz. Vallahi emniyet konusunda fevkalade iyi. Ama biliyorsunuz buralarda marketler var. Marketlerin çok büyük ağırlıklı bir şeysi var. Yani eee kıskaca almışlar milleti. Bayağı pahalı satıyorlar marketler. Eee, normal halk esnafı uygun. Yani Düzköy'ü marketler tamamen sardı. Bir de Düzköy'ün nasıl söyleyeyim size böyle ürünleri buraya inmiyor. Halkın ürünleri buraya inmiyor. Çok zayıf.
Yani burada Düzköy halkının üretmiş olduğu kendi ürünler pazarlara yansımıyor.
Pazarlara yansımıyor. Hiç yansımıyor.
Bununla ilgili bir çalışma yapılabilir aslında.
Bunlarla ilgili bir çalışma yapılır. Ben tahmin ediyorum bu Düzköy tarım ürünleri genelde İstanbul'da buradaki insanların şeysi var, akrabaları var.
Hı hı.
Buralara çok kayıyor yani çok talep var. Düzköy'ün yağı olsun, peyniri olsun, fasulyesi olsun, patatesi olsun tamamen organik.
Evet. Dışarı gidiyor.
Gübre mübre yok. Zaten millet burada gübreden anlamaz. Dayarlar hayvan kömresini ki fevkalade iyi. Yani Düzköy'ün bu konuda organik olarak bence en iyi ilçelerden bir tanesi.
Kolay gelsin.
Sağ ol spiker abi.
Bak sen spiker diye diye ben spiker oldum burada.
Ee, bu spiker abi. Ha böyle bir şeyler satarız. Ekonomi, biber elli lira, charlie biber, patlıcan yirmi lira.
Düzköy'ün sorunları bu pazar yeri muhabbeti.
Yani
Mesela bir kapalı pazar yeri olsa çok güzel olabilirdi.
yok mu yani burada şu an?
Yok. Yani gördüğünüz gibi pazarımız bu kadar.
Sokak kurulmuş şekilde değil mi?
Evet.
Tamam.
Yani sokağı kapattığımız şekilde görüyorsunuz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Düzköy'ün sorunları nelerdir?
Evvela ben tanımayacağım mı? Hilmi Avcı eski Mula muhtarı, Düzköy'ün e, Kara Şapkalı muhtarı, dağların muhtarı benim.
Çok güzel. Evet.
Düzköy'de sorunlar bitmiyor ki.
Ne gibi mesela ne var?
Çevre sorunumuz var, çöp sorunumuz var, yol sorunumuz var, altyapı sorunumuz var. Şu anda mesela Kalenama Deresi ta Çayırbağı'nda başlar, Trabzon'da denize dökülür.
Evet.
Bütün bu köylerin akarları hep bu, bu dereye akarlar.
Kanalizasyon.
Bu dereye akarlar.
Doğru.
Aşağıdan da Akçaabatlı vatandaşlarımız bu akan sudan alırlar, su içerler, yıkanırlar. Yani en büyük sorunlardan bir tanesi bu altyapı sorunu.
Altyapı sorunu.
E, etrafta dolandınız, belki de gördünüz çevremizde Doğru dürüst park yeri yok. Çevrede bir sürü sıkıntı var.
Evet. Bir tuvalet sorunundan da var.
Tuvalet sorunu çok. E, çevrede de mi tuvaletine gitmeyeyim? Tuvalet sorunu var. Mesela pazar yeri var şu arkada. E, ya e, bir esnafın tuvaletini kullanacaklar. Ya da ne bileyim çamenin oraya gidecekler. Onun tuvaletini kullanacaklar. Orada da var ama bu çevre sorunu başlı başına bir sıkıntı burada. Bunu bir türlü çözemediler.
Hilmi Bey, siz belediye başkanı olsanız eğer burada neler yaparsınız?
Evet. Belediye başkanı olsam neler yaparım? Bir defa Düzköy'ü içeride kalan şirin bir ilçemiz, güzel bir ilçemiz. İnsanlarımız burada hayvancılıkla uğraşırlar. Yaylacılıkla uğraşırlar. Burada üniversitenin bir kolu olması lazım değil mi? Ekstradan bir şey. Hayvancılığı burada teşvik edersin insanlara. Hayvancılığı öğretirsin, mandıracılığı öğretirsin. Yani burada da tereyağı olur, kaymak olur, o olur, bu olur. Yayla turizm deniliyor. Yayla turizm denilen bir şey kalmadı. Yayla turizm de ortadan kalktı. Ama üniversitenin bir kolu. Ondan sonra işte hayvancılığın desteklenmesi benim önceliklerimden biri olur. Ben belediye başkanı olmuş olsam.